Hayır. Hayır. Koyayım. Hayda başladık. Sakarya'da köftemizi yeriz. Dünyanın en güzel köftesi deriz. Ye ye. Evet, şarkıdan zaten paylaşamayacağız.
Telif!
Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Hepiniz videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, 310 kilometre 3 saatler, 2 saatte oradayız. Videomuza az sonra devam ederiz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk, biz Ankara'ya gidiyoruz. Gideceğimiz yeri söylemeyi unuttuk bile. Bu ne oğlum böyle?
<laughs> Ne video çekmeye çalışıyor böyle araba videosu.
Bu ne?
Alttan böyle alttan. <laughs> Sen de araba gibi düşün seni araba. <laughs>
Araba bu arada bebek gibi duruyor.
Teknoloji.
Bu arada arabada bir sorunumuz olabilir.
Sıkıldık. Sıkıldık ne var? Doğru. Ver. Biraz motor suyu eksiltmiş gibi bir şey var, bilmiyorum ne olacağını. Ankara'ya gidiyor, sıkıldık.
Araba yanıyor bacın, bu ne? Kaç nerede?
Kanka minimum yazısı var, minimum yazısında olması lazım.
Bacını minimum nerede, biz neredeyiz abi?
Gezeceğiz. Ne yapacağız? Kim kim gezeceğiz?
Ben çocuğumun yanına giderim, oğlumun Mehmet Akif Kastal.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben de şişmanın göbeğinle oynamaya giderim Solkay.
Oğlumun yanına giderim. Ya bunun da amına koyarım. Bir anda Ankara'ya gideriz, gaza geliriz. Arabada PPF kaplama hiçbir şey yok. Risk alır. Aha, arayanı kes.
Neredesiniz?
Anasını amına. Vlog çekiyoruz, bir şeyler söyle kameraya.
Selam.
Evet, şimdi detaylı bir anlatım geliyor. Hiçbir şey anlatmadık çünkü mallığımızdan. <laughs> Ankara'ya gidiyoruz. Turnuva yeni bitti.
Gidiyoruz Biteli bir hafta oldu.
Yani yapacak da bir şey yok. Akif abilerin yanına gidiyoruz. Ortam ya, arkadaşlık ortamı işte. Kameraya götürme sebebimiz Dombik, Solkay.
Az önce Akif'e anlattım da anlatayım, kameraya da anlatayım. PlayStation'ı bendeydi Solkay'ın. Bayağıdır bende duruyor. Oyun bile oynamadım.
Aa, burada.
He. Solkay'ı aradım, dedim ki PlayStation'ı getirmiyorum. Getirmeyeyim ki sen de İstanbul'a gelip almak zorunda kal dedim. Yok getir oyun oynarız dedi. Tam PlayStation'ı alırken yanımda GoPro gözüme çarptı. GoPro'yu dedim alayım. Solkay kamerayı görünce değişiyor. Dedim huysuzluk yaparsa eğlendirir bizi kamerayı görünce.
Kamera açılınca bir anda gülmeye başlar.
Güler güler güler.
Sinsi.
İki tane kamerayı görünce değişen adam var. Birisi orospu çocuğu. Diğeri de Solkay.
<laughs> Solkay da bunun etkisini çekeriz şimdi. Huysuzken gizliden çekeriz, böyle bir anda çıkarız, gülmeye falan başlar. Eğlenceli olur. Gidiyoruz.
Kamera bakma ya.
Canavar dinleniyor a**ına haberiniz var mı? Felaket patlıyor ha. Abi sen kaç ayak giyiyorsun?
43, 44, 44, 44 diyorum.
Şaka yapıyor.
Adidas prezervatif.
Sen 45 mi giyiyorsun?
Benim ayak biraz büyük ya. Hiçbir zaman sigaranın bitmesini beklemiyor. 10 saniyede sigara içiyor bro.
Diyor bu da.
Öğrencilik alışkanlıkları var. 30 saniyede sigarayı bitiriyor.
Ne yapalım, hoca geliyordu hemen.
Bitirir bitirmez de beklemiyor. Hadi gidelim diyor. Bak daha demin sigaramı bitiremedim.
Adam haklı.
Ben böyle mama kendime bakmayı çok sevdim bu kameradan.
1000 liralık alak ya.
Fulle abi.
Ben 1000 liraya zaten neredeyse fullenir 1000 lira.
Fulle. Tamam fulle de işte.
Ben 1000 lira desen. 1000 lira öde gel.
Yok fulleyeceğiz.
1000 lira oğlum zaten 1200 falan maksimum tutar, riski almayalım 1000 lira.
Yok valla. Tamam. Abi 1 liram var mı be?
Götünü alayım 1 lira be.
Evet arkadaşlar, Ankara'ya gelmiş bulunmaktayız. Merhabalar. Ankara merhaba. Bu adam 10 saattir araba sürüyor.
10 saat mi?
Yoruldu. Bu arada 2 saattir geldik.
İstanbul Ankara.
2 saatte geldik arkadaşlar. Abi götürmeye çalıştım. Ben bu navigasyonun bacısını Merhabalar. Merhabalar. Gelirik. Merhabalar.
Altıma sıçtım.
Hayır.
30. En üst kattalar mı la bir de?
Bunlar üst katta mı oturuyor oğlum?
Yani Fenerbahçe'de para var yani sanki.
Yani sanki var gibi yani. Oğlum benim bu saçım niye Barış Alper Yılmaz gibi olmuş?
Var gibi duruyor. Abi koşuyorum da koşuyorum be sadece.
Koşuyor. Bu da koşuyor.
Yarrak var. Bu arada hiç yorulmadım abi.
<laughs>
Sen yoruldun mu? Sen araba sürüyorsun, sen yorulman lazım. Ben hiç yorulmadım ama.
Yanımda otur, niye yorulasın ki? Neden yorulasın?
<laughs> Oğlum no tezgah lan. Tezgah lan bu. Abi ne var?
Direkt ah ayağa bastı.
Şaka yapıyorum. Gelir evimize. Burası artık benim evim.
Baba baba baba.
Bu ne?
Bu çocuğu. Piko atmış oraya. Hangi şerefsiz atmış?
Ne yapmış?
Piko çöpünü atmış oraya.
Dişkodur muhtemelen.
Şişko mu?
Ben ayakkabıyla gireceğim eve. Selamünaleyküm. Kimse yok mu oğlum bu evde? Nerede o?
Gece.
Şaka yapıyorum.
Bu ev. Oğlum bu ev neden bu kadar eşek gibi büyük?
Hayır abi yok vallahi getirmedim. Bak kamerayı gördüğün gibi görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Gel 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 buraya gel buraya gel.
Gel.
Ne yapıyorsun?
İyi be sen.
Tabii.
Kamera.
<laughs>
Oğlum şunun anasına söylesene bir kere ya.
Böyle bak, böyle baktı bize. Kamerayı gördü hemen şey.
Ya Oğlum bu ne, sen böyle sürekli tutacak mısın?
Oğlum senin tam önüne koyarım arabayı.
He, hep böyle tutacağım.
Tam önüne.
Ne bu, senin mi kamera?
Yo Şemus abi öyle çekiyoruz öylesine.
Şaka yapıyor.
Emanet.
Paylaşmayacağız belki.
Şaka yapıyorsun ya.
Normal.
Oğlum bura ne güzel lan. Oğlum bu ne lan?
Dayı bu ne koyayım ya?
Kamerayı nasıl çeviriyoruz?
Çeviremiyorsun öyle he.
Tamam onu diyor. Ha böyle yapacağım.
He.
Adam gecenin ikisinde Ice Americano içiyor.
Oğlum aşağıdakini geceye kırıyor. Bam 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 tezgah vurarak kırıyor.
Geliyor mu?
Yeter. Yandı, alnım yandı.
Sen ne buldun lan?
Ne bileyim, <laughs> cips buldum.
Kendime geldim, kendime geldim. Hayat varmış.
Oğlum burası ev nasıl bir evde kalıyordunuz lan?
Oğlum buraya işte okey masası.
Vallahi buraya okey bastı felaket sarar. Şuradan hareketleri izleyeceğim.
Of.
Çok güzel lan.
Seslen bakayım Ankara.
Ey Ankara.
Oğlum ben bununla var ya fena vlog çekerim ha.
Şaka yapayım, ben şimdi seni çekeceğim buradan.
Yok kamerası.
Dombik hadi videomuza giriş yap.
Bir de 1080 şu an ha, 4K'sı da var.
Videomuza giriş yap. Merhabalar.
Ebo ile Çakal'ın kanalı onlar.
Burada Ebo ben oluyorum. Niye böyle oldu? Böyle de Ebo sen oluyor.
Sana kalıyor.
<laughs>
<laughs> Bir Ebo iki Çakal.
Arkadaşlar burası Fenerbahçe Espor Kulübü'nün Gaming House.
Bu arada Fenerbahçe'yi tebrik ederim. Ben hayatımda böyle gaming house görmedim. Sen gördün mü abi?
Baya güzel.
Allah çarpsın ben hayatımda böyle bir evde görmedim. Ben böyle bir evde kalmadım hiç yani.
Baya iyi.
Bir de mantık şu. Mesela burası salon ya, mutfak ya. Mutfağın balkonundan direkt odalara gidiliyor.
Ha bak gösterelim.
Hatta direkt.
Işık açma, buradan odalara falan giriş var. Zaten salondan buradan çıktık. Buradan da salondan geldik. Ben hayatımda böyle bir ev görmedim yani. Garip bir ev. Lan bir teras var. Helikopter pisti gibi amına koyayım.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Gelirken, şuradan gelirken yukarı gösterseydiniz bir anda oraya ışınlanmayla efektle.
Sen TikTokçu mu oldun?
Kanka editi ben yapacağım büyük ihtimal ya.
Oğlum. TikTok.
<laughs>
Rahat ol. Yo bir dakika
Yo Royo var, Royo var.
Robe bedava yapmıyor bu.
o değil.
Robe çok para alıyor. S**eyim onu ya.
Seni s**eriz yani, para vermiyoruz kankam.
Öyle mi? <laughs>
Filmlerde oluyor ya bir tane böyle hani ben evimi satmayacağım deyip gökdelenlerin arasında küçük bir tane kalıyor ya.
Ha bu arsa falan şey.
Şurası full düğün var şurada bu arada. Full düğün.
Nere ora? Bura mı?
UEFA.
Gitti oğlum.
Sercan mı, Rooney mi?
<laughs> Annyeonghaseyo.
Hayır sağ.
Ateşin düşmemiş ki kolun hala şeyi.
İyi misin? İyi misin?
Emo harbi sen ne yapıyorsun?
Abi kolu falan yanıyor böyle.
Sen bunları nereden öğrendin?
Deli sal ve kendine şu ben.
Buz var işte, sürüyor bir yerden öğrenmedim.
Yok sen daha yeni bir şeyler de yaptın bunu. Kulağına mulağına, kulak memesine bir şeyler yaptın.
Sus lan. Şov yapıyor şu an, kamerayı aldı. Şaka, sen ne yapıyorsun, sen miydin lan? La dur hastayım bak sizi.
Oğlum seni Trabzonlu gibi göstereceğim.
Valla diğer kolunu aç. Tamam kapattım kamerayı. Evet Dombik hemen ha, bak bak.
Sikerim lan.
<laughs>
Hı?
Evet daha bir şey yok yani. Vlog devam ettiririz yani.
Ayaklarını da
Vlogger mı olsak ya?
Gel bize.
Oha.
Aaaa!
Buz girdi içine.
Ananı sikeyim!
Dur alıyorum dur.
Lan! Hayır!
<laughs>
Ananı götüme kaçtı. Aaaa! Lan! Oğlum boxer'ım da şu an.
Alacağız.
Alttan tutsa var ya yarılırım burada gülmekten yere yatarım.
Lan git lan! Oğlum orospu.
Altıma sıçtı.
Abi işte.
Oğlum.
Lan götüm bir ferahladı ananı avradı.
Ya bu tuvalet suyundan mı yaptınız bu buzları? Şunların renge bak. Engin ne yaptı?
Kanka Engin bilmiyorum ki gece iş makinesi çalıştırır gibi.
Ucube Engin.
Şemus ne oluyor biliyor musun?
Oğlum ev ıslanıyor.
Saat 5 uyuyacağım kanka. Lan tok tuk tok ses geliyor mutfaktan.
Ya.
Gruba yazdım oğlum ne yapıyorsunuz a**? Çalışma mı yapıyorsunuz dedim amına koyayım işte. Bu Solkay ben duymuyorum diyor. Sen cinlendin mi diyor bana. Her neyse üşemeden kalktım hala geliyor. Şeye gittim, mutfağa geldim. Kapıyı bir açtım. Engin bana bak, elinde buz şöyle. Dedim ne yapıyorsun kanka? Buz kuruyorum diyorum. Bak saat 5 hoyut küt ses geliyor.
Ama kanka kırma şekli bak, bıçağı alırsın tık tık kırarsın ya.
Bu mermere vuruyor.
Bu harbi mermere vuruyor böyle bam bam tezgaha yapıştırıyor buzu.
Hayır normal bir şeymiş gibi yatıyor lan diyor bana bir de.
Hasta fena huysuz. Akif abi hastalıktan geberiyor. Şemus abi hastaneye götürmüş. Doktor iğne vurayım mı demiş. Şemus abiye bakıyormuş böyle. Babası gibi. Abi ebeveyn mi oldun?
Alırım.
Ben böyle bir ev görmedim Dombik. Hava sıcak ama öyle bir ceyran yapıyor ki. Götüm dondu amına koyayım. Şöyle bir sansör gel, böyle sansür gelsin tavuklu mavuklu bir şey buraya.
Beceremiyorum.
Aynen.
Evet bugün ne yapıyoruz?
Hiçbir şey.
Bugün harbi hiçbir şey yapmıyoruz. Ben dedemlerin yanına gideceğim. Akraba ziyareti. Siz ne yapacağınızı hiç bilmiyorum.
Akif hasta oğlum zaten.
Harbi Akif abi hasta ya.
Biz bununla PlayStation falan oynarız işte. Otururuz yani, ne yapalım.
Bugün evde chill takılmaca. Neyi vereyim?
Benim
<laughs> Bu mu?
Ekmek arası da varmış lan. Ekmek arası mı istiyor?
Sen hangisini istiyorsun?
Vay dürüm çok güzel görünüyordu dün ya.
Sen ne istiyorsun? Ben aç karnına sigara içiyor. Ben de içeceğim.
Yok ben 250 gram.
Da kalkar bu aşkı duysa. Yani sigara yasaksa zortladık yani.
Vallahi.
Götü kalktı güreşekleri çaktım buna. Öyle böyle çakmadım. Çaktım buna. Pes etti. Çaktım buna. Lan dur oğlum daha yeni seni bir daha.
Oh,
Çaktın mı dedi?
Oğlum daha demin dövdüm ya. Kamerayı niye açmadın abi daha demin?
Dövdün mü?
<laughs>
Lan.
Dur oğlum.
Şuraya amına.
Aç şuraya.
Lan ya şuraya.
Oğlum pes et.
Ben buradan kurtulurum. Emin misin?
Pes et.
Nefes nefese kaldı.
Pes ediyor mu onu söyle.
Oğlum koltuğu kırmışsınız lan.
Yaraydık. <laughs> Yoruldum. Ama daha dedim ben.
Ben görmedim.
Gel bırak. Oh!
<laughs> Poz veriyor hala.
Pes mi?
Ya.
He?
Ya. Çok rahatım valla.
Aa, oğlum kalkmıyor.
Oğlum kıracağınız koltuğu ya.
Amına vurdum. Neyse. Neyse gördünüz. Çaktık yani.
Kamera öncesi bağırdığını hatırlatayım mı?
Kamera öncesi bunu fena çaktım yani.
Acıyor abi, vurma acıyor.
Oğlum kollarım ağrıdı. Eşek donmuş kolumu aldı.
Nefes nefese kaldı, nefes nefese kaldı.
Arkaya gelmesin mi?
<laughs> Akif hastaneye götürürüm. İki poposuna birden iğne yaparlar. İki poposuna birden.
İki Roma birden girmişler.
İki, ama nasıl zırlıyor. Kadına diyor ki, hadi diyor, yavaş yap lütfen diyor. Elimi tutuyor, korktu, elimi tutuyor.
Oğlum o kadar korkuyor mu?
Elimi tutuyor, korkuyor, böyle böyle titredi.
Lan oğlum o kadar dövmesi var. Nasıl neden korkuyor?
Bilmiyorum, korkuyor, korkuyor.
Allah Allah. Oğlum iğnesi olan insan da.
Gıda alacağım. Kuzenimin yanına gideceğim, gıda alacağım. Kuzen! Uyur mu kuzenim? Kuzen? He, telefonla mı konuşuyorsun? Tamam.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Sesin çıkmıyor dedim, ne oldu? Ceset. Yengeyle konuşuyor, yengeyle. Hepini, hepini, hepini.
Daha yediki yılanlamayla 3000 TL almışız.
Harbi mi?
Şoka! 3000 TL hemen hemen ıslatmamız lazım.
Oğlum.
Şuna bak ya.
Yememiz lazım 3000 TL'nin hepini, hepini.
Lan iki maça 3 kişi girdik bir de ya.
Acı kırık yemek yemeye gitmemiz lazım.
Abi acımdan biliyor musun? Benim şu İzmir bombası gelmedi hala.
İzmir bombası söyler sanki babası İzmirli. Görüşürük.
Kameram mı bozuldu? Kapı kapanmıyor. Aa, bunu bir dövdüm görmen lazım. Bunu dövdüm bunu. Dövdüm.
Ya güreştik güreştikten sonra çıkıyoruz bir de amına koyayım ya.
Nereye giderek?
Asbebe.
Kelebek atmışlar, kelebek bana kelebek.
Ez orta kuzucu kırık.
Abi ben sipariş verdim.
Geldi mi abi?
Benim arabanın altında niye peçeteler var lan? Ya oğlum ya. Bugün arabamın lastiğini vurdum. Nazar değdi arabaya ya. Araba aldığımdan beri hiçbir sıkıntı yoktu. Şu jantın haline bak kanka. Bak lastik de yarıldı. Şurada köşede bir çıkıntı varmış. Oraya vurdu. Akif hastaneye götürdükten sonra çok üzgünüm şu anda. Bu arabada hep sıkıntı çıkıyor ya. Nazar ediyor. Ne güzel çıkıyor lan. Şşş, Solkay şu ışığa bak. Dünkü Aspava'ya gidelim.
Aspava yemeğe giderik.
Merhabalar.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Aspava yemeğe giderik, iyileşirim.
Abi sen niye yemekten korkuyorsun? Her yerin dövmen.
Lan ne alakası var, o bir mi?
Abi bir eşek misin?
He canım.
Şemus'un elini tutarım.
İğneden neden korkuyorsun abi?
<laughs> Doğru.
Şeyimizin elini mi tuttu?
<laughs> Evet, benim elimi tuttu, korktu.
Babası, babası.
Vallahi oğlum herkesin babasıyım lan.
Lan Akif abi, iğneden niye
Ha.
Baba.
korkuyorsun?
Küçüklükten kalma bir şey ya.
Oğlum dövme daha çok acı vereceğim.
Akif.
Küçüklükten kalma bir şey ya.
Bunu fena dövdüm. Öyle böyle değil.
Lan s**tir lan.
Küçükken var ya bana yine yapamazlardı.
15 Temmuz'a mı ertelendi?
Hayır.
Bak bak. Gördün mü?
Bir
Vay.
Otomatik vites gibi.
salisede bir sesi var.
Otomatik vites gibi atarım.
Otomatik bu kadar hızlı atmıyor abi.
Ya.
Paul Walker mısın be?
Ya.
Arkadaşlar şimdi restorana kamerayla gireceğiz. Belki bize fazladan bir şeyler verirler.
Her şey sınırsız değil mi?
Oğlum evet.
Olay o değil mi buranın?
Asbab'ın açılımını biliyor musun?
Belki az para alırlar.
Aspav'ın açılımı neydi lan?
Ha?
Ben biliyorum ama
Biliyordum da.
İçeride söyleyeceğim.
söylemeyeceğim.
Allah sağlık, sıhhat, para, huzur, mutluluk versin.
Allah sağlık sıhhat. Orada SS'yi nerede gördün?
SSK.
Asosyal. Evet böyle bir yere geldik. Benim 15 milyon takipçim var. Beleş yemek verin bize. Zombi kaç mıyız?
Evet.
Millet bize bakıyor şu anda kamera olduğu için.
Oturmayalım ya.
Bizi birisi zannediyorlar.
Şuraya geçmek istiyorum.
Bu abi biri mi?
Buraya mı oturacağız? Ne yapak?
Nasıl istiyorsunuz? Bana fark etmiyor.
Bana da fark etmiyor.
Beytin var mı abi? Beyti yapabiliyor musun?
Var abi, yaparız abi.
Bak beyti.
Beyti akar. Favoriniz ne sizin burada?
Şu an beyti yiyeceğim ya.
Normalde SSK.
Ben bilmiyorum ne yiyeceğim ya. Beyti beni de sarabilir şu an.
Ben şu an iki.
Senin en önerdiğin yemek ne abi?
Yemeği.
Vallahi kebap çeşitlerimiz güzel abi. Beyti kebap yapabiliriz.
Ben beyti yiyeceğim.
Ha beyti yiyeceğim. Bak beytin içinde Adana yok mu zaten abi?
Zaten hiç kebap ya.
Yanlış bilmiyorum
Nasıl?
Evet evet.
değil mi?
Adana var aynen.
Beytin içinde Adana oluyor.
Nazike.
Abi müzik var, müzik, telif yiyeceğiz.
Buraya koyalım. Ne yapıyorsunuz? Gözlerimin altına arkadaşlar. Uykusuz geceler. Uyuyamıyorum. Bak hemen otururuz. Bir dakika sonra gelir. Bunlar gelir. Patates. Ama bu salçalı malçalı. Bu roka moka, salatalık, turşu, bu normal kaşarlı, bu çiğ köfte, bu ezme, bu da meşhur salatası.
Limon yok mu?
Bir de cacık. Bunların hep 500-600 lira mıydı şey yediğimiz, yiyeceğimiz?
Sen şunu görüyor musun?
Onun içinde dahil yani. 600 liraya happy.
Ve bir reklam yapamam.
Yapıyoruz abi, sıkıntı yok.
Bilmiyorum, ben söyleyeyim.
<laughs> Engin'i mantara mı benzetiyorsun sen?
Bilmiyorum oğlum. Alerjisi var ya.
Alerjisi var ya mantara.
Ha doğru, Engin'in.
Bu da mantar bu benim.
Lats'ın da şey alerjisi vardı, maydanoza.
Ya mantar sevmiyorum, turşu neredeyse ben yemeyeceğim.
Yalancı, maydanoza alerjim var diyordu, yalan söylüyor.
Mantar değil ki bu.
Yemeğin içine maydanoz attım bir gün, hiç fark
Ne bu? Patlıcan.
Yemeyeceğim, istemiyorum. Bu sürüyor ben turşu yiyeceğim.
etmedi bile geri zekalı he. Maydanoza alerji diye bir şey yok ha.
Yalova'da yarısına kadar yedi bir rapi. Bir baktı mantar var. Bunda mantar varmış diyor. Dedim sen yalan söylüyorsun. Sen alerjin yok dedim. Bana derleniyor.
Engin...
Bana sövüyor.
Bu ne? Aa bu şeymiş, bu patlıcanmış, bunu da mantar sandım.
Şey patlıcan.
Oo bu çok iyi lan. Beyler bunu tadın. Bu aşırı iyiymiş.
Gözünü beğenmedim ama.
Ama bunun içinde şey yok, salatalık yok.
Bu tam cacık gibi bir şey değil bence bu arada.
Kanka cacık da şey var içinde.
Çok sıvı abi. Ben katı seviyorum.
İşte uygun yollu.
Oğlum normalde bunu böyle
Hayatta en sevdiğim şey şu.
Uygun yollu.
böyle içeceğim işte.
Rokayla domates şeyini. Bir de nar ekşisi var değil mi?
Sadece roka.
Sen barışçı mısın abi?
Roka mı? Şoka.
O ben. O ben, o ben, o ben.
Devam ederek yemek gelince. Az kalsın unuturdum. Ben beyti söylerim.
Instagram var mıydı abi ya?
Bu da beyti söyler. Kaşarlı. Bu da beyti söyler. Kaşarlı. Balık da beyti söyler.
Abi yemek gelene kadar ortada yemediğimiz şey kalmadı yani.
Kaşarsız. Bu çok iyi bir şeymiş.
Her şeyin çiğ köftenin ikincisi, patates patates şunların ikincisi.
Bu bayağı iyi şey. Patlıcan ama baharatlı yapmışlar, üstüne kaşar. Bayağı beğendim.
Buradaki olay yemek gelmeden doymamanız lazım.
Mantar çok normal mantar. Oo, Adana'sının tadı güzel. Bayağı iyi.
Güzel.
Bayağı iyi.
Bayağı güzel.
Tadı nasıl peki kuzenim? Beğenir mi?
Bu hasta ya normal.
Beğenir mi kuzenim?
Bayağı güzel abi. Bayağı güzel. Bayağı hoşuma
Güzel, ben de beğendim.
Bayağı güzel bu arada.
Adana'sı güzel bu arada.
Adana'sının tadı güzel olunca otomatik olarak beytisi de güzel olmuş.
Evet. Kanka zırh kıyması bu.
Belli.
Zırh kıyması.
Belli belli. Buraya 10 üzerinden puanım. Nere bura? Aspava ama bir sürü var.
Selas baba.
Yüksel Aspava'ymış, bayağı güzel. Diğer Aspavalardan farklı herhalde şu patlıcan olayı var. Bu arada evet, ben bir kez daha yemiştim Adana, bu kadar beğenmemiştim. Yani meşhur Yüksel Aspava yeni mahalleymiş. Afiyet olsun.
Evet, tatlılarımızı da yedik. Bir tek Dombik bitirebildi, bir tek Solkay bitirebildi.
Çok yiyor, her şeyi yer o, her şeyi yer.
Hayvan gibi yiyor. Ne?
Sıfıra düştü.
Kanka biraz yürüyek. Sindirmem lazım.
Fotoğraf çekiliyor, fanlarla fotoğraf çekiliyor.
Buradan yürüyelim.
Tanımıyor, tanımıyor bak.
Gel buradan yürüyelim.
Fotoğraf çekiliyor, herkes hep tanır.
Daha demin Akif abi tanımadı, şimdi ünlü diye çekiliyor.
Hep tanır, hep tanır. Hep tanır.
Çok ünlü ya.
Oldu.
Hamsi abi gel buraya. Gel çekilek. Vloga da koyacağım burayı.
Ha yalan söylemiş geri. Benim dayımın mekanı dedi.
Hayır hayır yalan söylemiştir.
Çocuğun dayısının mekanıymış.
Hayır dayısı değil oğlum. Mal kuzeninin kuzeninin.
<laughs>
Fotoğrafını göstereceğim sana abi.
Zortladı.
Dağılıyor.
Benim kuzenimin mekanı dedi, değilmiş. Sigarasını çaldırdı salak.
Paketini çalmışlar, paketini çalmış.
Bizi ulan adam gözümün önünde açtı böyle baktı içine. Ben hatta lan şimdi dedim hayır oğlum lan büyük adam büyük adam.
Bu unutulmuş diye işte almıştır çocuk. Ne dedi?
Dedim ki abi dedim böyle yalandan şuraya baktım tamam mı? Benim burada dedim şimdi paketim var dedim. Vallahi çöpe atılmış olabilir falan yaptı. Aldığını gördüm bir de lan. Akif de gördü.
Eyvah.
Olsun, yemeği güzeldi ama.
Hayır ne gereği vardı ama.
Sigaranı çalmış olabilirler ama yemeği çok güzeldi. Yemek yemek için önerir miyim?
O an
Nasıl sıfır oğlum, çok güzeldi yemekler. Pahalı da değil bu arada. 4 kişi yemek yedik. Kaç para hesap ödedik? 2,5 falan. 4 kişi yemek yedik. Bu devirde iyi. Abi nereye yürüyorsun? Öbür tarafa yürüyor. Kızlar vardı orada. Spor yapacağım diye yürüyen merdivenden çıkıyor.
Yürüyen merdivende spor yapıyor. Çok yoruldum.
Şunun göte bak. Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
bir paket sigaramızı ver güzel.
Lan kuzenim değil, kuzenim ne alaka mal kuzenim.
Restorana puanımız kaç? Restorana puanımız kaç?
Arkadaşı değil mi?
Anan 2 0
Restorana puanımız sıfır mı? Oğlum nasıl sıfır lan?
Paketimi aldılar çünkü.
7 7.
Ben bu arada 10'da 8 verdim buraya. Çok güzeldi yemek. Beyti yiyeyim. Beyti çok güzeldi.
Niye 8 mesela? Niye hiç 10'da 10 vermiyorsun veya 9 vermiyorsun?
Çünkü salatası
Hadi arabaya binek
Çünkü
çok hoşuma
arabaya.
gıdak biliyor kendisi.
gitmedi.
Arabaya binek arabaya.
Niye?
Arkadaşlar yanlış anlamayın da erkek dolu bir mekanda oturmaktansa dişilerin de olduğu mekan normal yani olmayın.
Ne yapacaksın?
Dişini a**ına koyayım, hayvan mı lan bunlar?
Dişilerini ne yapacaksın? Ya.
Hayvan lan bunlar diyor. Kamera karşısında olduğu için böyle konuşuyor.
He sonra önce de şey diyordu, ne karı diyordu.
Benim esprilerimi anlamıyorlar. Benim mizah seviyeme ulaşamıyorsunuz.
Oğlum Akif'e vermen lazım, Akif'e vermen lazım.
Şaka.
Korkutmayacağım ya.
Şaka yapıyorum.
Yapma yapma boş.
Oğlum şu dedenin kalbi malbi vardır bak.
Merhaba. Evet, hareket et biraz ya.
Ediyorum.
Hareketi çok sınırlı bunun. Tuvalete gidiyor, salona geliyor, odasına gidiyor. Aha. Domik ne yapıyor? Domik şarj aletini.
Oğlum yapma yapma. Ucube. Hasta. Hasta.
Evet, Sehmus abi son ses TikTok izleyerek sıçıyor şu an içeride. Kapısını da açık bıraktı herhalde, sesi geliyor TikTok'un. Şimdi sessiz sinema oynayak dedi Dombik ama hiçbirimiz sessiz sinema oynamayı hatırlamadığımız için oynayamayacağız galiba. Tabu oynayacağız. Tabu mu oynayacağız?
Bu he.
Tabu sarabilir, tabu eğlenceli olur. Benim uykum geldi ya. Oyun oynasak açılırız biraz. 3 gibi uyusak kafi. Burada mı uyuyacaksın sen gene? Ben de yatarım burada bu arada. Rahat uyuyor mu? Dizi direkt mi uyuyorsun sen?
He.
Şaka yapıyorsun ya. Erken uyanmamız lazım. Sehmus abi sabah köründe uyanıyor, terliklerini böyle pıçık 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 diye yere vurdura vurdura geziyor evin içinde. Sonra bizi uyandırıyor sesten. Adam erken uyanıyor. Rahatsızlık veriyor erken uyanınca.
Ha bu oynarım.
3 pas hakkım var bu arada.
İkisi gitti. Aha. İkisi gitti. Manitalar ne yapıyor?
Evleniyor.
Yok, gıcıklık olarak.
Trip.
Devamını getir.
Trip atmak.
Biraz iyi bildik bu arada, az bilmedik.
Ben mi vereceğim sana?
Yani boş değiliz yani.
Devam et.
Bok yedik kanka ya.
Şaka yapıyor.
Kanka şey.
<laughs>
3 2 1. Ananı s**eyim ya. Ben de şimdi bu altın var ya. Ben neyim?
Evet kolye bileklik. Ha?
Ben bu altın var ya.
Zengin zenginsin.
Ha. Zengin daha ne derim lan zengine yani ne?
Multimilyoner.
Hayır zengin.
Züppe.
Ha.
Aha. Berkin'e ne diyorlar?
O be.
Yok.
Yok yok yok.
<laughs> Hayır hayır.
Yok.
Büyük.
Goat.
Heh. Onun Türkçesi.
Ne bileyim oğlum Türkçesini.
Oha!
Kral iyi yani, ne bileyim.
Hayır. Mesela köpek ne?
Hayvan.
Bu bir hayvan.
Goat. Ha, geyik. Geyik mi lan? Değil lan goat.
Hayır.
Ağrı ne? Ağrı. Ağrıda ne var?
Dağ.
Ha dağ.
Dağ keçisi, ayısı.
Dağ.
Dağ keçisi işte.
Ne dedi? Ha, keçi.
Keçi.
Ha.
Goat'a geyik dedi lan.
Kanka. <laughs> Oğlum dur.
Oğlum Goat'a geyik dedi amına koyayım.
<laughs> Berkin'e ne diyorlar? O be.
O be.
<laughs>
Devam et, devam et.
Ha bugün konuştuk. Bunlara ne deniyor? Şafi, Şafi, Alevi.
Hanefi. Hanefi.
Bunlara genel isim.
Mezhep.
Aslanım ya. Tamam daha.
Bunlar hep bildikleri yerden çıkıyor ya.
Oraya göstersene beni bizi ne göster.
Ama bu futbolda şut çeken ananı. Dur say hepsini say.
Orta saha, bek, defans, sağ bek, kaleci.
En geridekini say. Da ha. Birinci değil.
İkinci yarış, dünya,
Nerede yaşıyoruz biz gezegen? Tamam. Bir de fight. <laughs>
dünya savaşları ne?
Hepsini birleştir.
Dünya gezegenleri fight.
Olmadı. İkinci Dünya Savaşı da çok hızlı anlatacağım diye.
Aa.
<laughs>
İyi denedi, iyi denedi. İyi anlattın ha.
Evet güzel denedi.
İyi, iyi, iyi.
Tien.
Kuzenim.
Al sen de.
Kanka orayı kesme.
Bu arada yeri kesmeniz lazım.
Orayı kesmeyeceğim.
<laughs>
Kanka okyanus değil.
Deniz, göl.
Ha, okyanusta da denizde de oluyor. Böyle hatta aynen masallarda böyle şey diyorlar.
Balık mı? Hayvan mı?
Büyük.
Balina.
Çok fazla.
Balina köpek balığı ne amına koyayım?
Mesela ayak değil.
Deniz kızı mı ne amına koyayım?
Hayır hayır. Vücuttan düşün. Ayak değil.
Bacak.
Mesela yemeği neyle yeriz?
Kaşık, çatal.
O evrim bir şeyimizle yeriz yani.
El.
Elin üstündeki işte genel.
Gülemiyorum, boğazım ağrıyor.
Oğlum omuzla elin arasında ne var?
Kola.
Ha, kol, çok kollu bu.
Kol. Çok akrep mi ne amına koyayım?
Denizde. Çok kol.
Deniz anası, deniz anası.
8 tane kolu var.
Ahtapot amına koyayım. Heyecan yaptım lan, kes siktir şimdi.
Oğlum var onda çok takılı kaldım ya.
Lan çok heyecan yaptım ahtapotta ya. Hepsi biliyor amına koyayım.
Deniz anası diyor ya. Bu ne yapıyor? Telefona bak, gıcık verir bana. Kuzen anlatıyorum kuzen.
Aha başlatın açıyor. Dur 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 dur.
Kuzen.
Geliyorum geliyorum.
Harikasın kardeşim ya.
Yakın değil.
Uzak.
Aynen. Üç kelime bu.
Uzak Doğu sanatları.
Hayır hayır hayır.
Anam. <laughs>
İlki uzağa benzeyen bir şey ama uzak değil. Her neyse.
Neyse.
Serhan yenge nerede?
İstanbul.
Sen neredesin?
Ankara.
Bu ne oluyor?
Uzak mesafe.
Ama bunun bir adı var ya, uzak değil. Uzak mesafe tuttu. Uzak değil, uzağa benzer bir şey.
O neymiş lan?
Oğlum şey derler ya, benim bilmem ne bilmem ne mesafe şeyim var.
Uzak mesafe ilişkisi mi oğlum?
Aynen.
Ha, ha desene oğlum.
Uzun mesafe ilişkisi.
Lan doğru konuş piç.
Kışın ne yağar?
Kar.
Aynen. Kar ilk kelime, ikincisi. Futbol neyi?
Topu.
Aynen, birleştir.
Kar top.
Aynen.
Tamam.
Anlatırsın bunu ya.
Açın diyeceğim. İstesene.
Böyle gidiyor gençler, yeni akım.
Tövbe estağfurullah.
Gidiyor, bu bir bölge.
Çeyiz.
Nerede lan genel ev?
Hayır oğlum öyle değil ya. İstanbul'a yakın.
Bu salak bilmez ya.
Şey Sapanca.
Bu salak bilmez diyor mal.
Merhaba. Türkçe bilmiyor. Merhaba.
Türkçe bilmiyorum. Merhaba.
<laughs> Dombik hemen yattığı yere kaldı gene. Yattığı yere kaldı. Duramıyor. Ayakta duramıyor. İki adım atamıyor. Ha bak bunu kes, bunu kes, bunu kes.
Kapatak mı videoyu? Vlogu kapatak mı? Çünkü biz 2 saate yola çıkarız. İstanbul'a dönerik. 2 gün yeter.
Dönüş vakti. Kafi.
Yeter kaf. Videoyu kapat. Videoyu kapat.
Şey nerede ya?
Videoyu kapat. Vlogu kapat.
Hile var ya. Bizi ziyarete geldiğiniz için size teşekkürler arkadaşlar.
Kanka şu an böyle mikrofonu tutuyorum, duyulmuyor bile doğru düzgün.
Salak.
Can.
O zaman görüşürük.
Kuzenim. Kuzenimin götünün iki lobuna da iğne vururlar.
Yine vururlar.
Fotoğrafları oraya buraya şopla koyuyoruz.
Ama
<laughs> Orayı şeylememiz lazım. Kapatmamız lazım.
şaklarsın böyle bakarken koyarsın.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ha?
Gerizekalı seni. Lan git.
Dur dur.
Bay bay.
Bak bak. Oğlum anam. Ole ole ole.
Bana atıyor ya bir daha koyayım.
Öyle gördün mü? 619 lira.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Remzi abi.
Remzi abi.
Aa bu Remzi abi vallahi terlik yaptı, ben yapmadım.
Neyse düşer şeyden ya.
Ya.